Tedirgin, para kazansa da tedirgin, kazanmasa da tedirgin. İnşallah bundan sonra da özellikle çarşıdaki iş yerlerimiz yapılır ise bir nebze olsun insanlar kendine gelir, işte kalıcı bir yerlere geçerler, konutlara geçerler. Malatya'da giden iş adamlarımız ve esnafımız inşallah geri dönüş yapar, Malatya'ya gelirler.
Tekrardan hayırlı olsun.
Eğer Malatya gelmezseler durum kötü. Bir de kendiniz de bilirsiniz. Yani uzmanlara baktığın zaman uzmanlara baktığın zaman halen Malatya'da büyük bir depremin olacağını, milletin tedirgin olduğunu, hepimizin tedirgin olduğunu.
Telafisi zorlaşır.
İlkin en başta çocuğun nafakasını kesip vergisini yatıran bir kesimiz yani biz. Hiçbir zaman bırakmadık.
Evet.
Şimdi insanlarda şu endişe meydana geldi. İşte televizyonlarda baksın, ulusal televizyon. Kiminin şu kadar borcu ertelendi, kimininki affedildi, kimininki gedildi. Bu vatandaşın içerisinde bir tedirginlik yaratıyor. Ya bu mükelleflerde bu e, tasarruf tedbirleri sadece esnafa mı işleyecek, başka yerde yok diye. Şimdi burada bir sıkıntıyı biz burada çekiyoruz.